Dünyada dönen kara para sizce ne kadardır? Tahmin ettiğinizden çok daha fazla. Kara para aklama suç gelirlerini temiz para gibi gösterme hilesidir. Ve bu paranın izinin sürülmesi dünyanın en zorlu işlerinden biri olarak kabul edilir. Peki ne kadarlık bir paradan bahsediyoruz? iki trilyon dolar. Evet, dünya çapında her yıl sekiz yüz milyar ile iki trilyon dolar arasında paranın aklandığı tahmin edilmektedir. Karşılaştırma yapmak gerekirse Türkiye'nin yurt içi hasılatı dokuz yüz beş milyar dolar civarındadır. Dünyadaki her üç dolardan biri yasa dışı faaliyetlerden kazanılmıştır ve kaynağı şüphelidir. Eğer tüm kara para bir ekonomi olsaydı dünyanın beşinci büyük ekonomisi olurdu. Peki şimdi bir düşünün. Acaba insanların cebindeki paranın ne kadarı kirli, ne kadarı temiz?